Merhabalar, Halil Dikici ben. Token Finansal Teknolojiler Genel Müdür Yardımcısıyım. Şirket içerisinde platform ve cihazlar kısmına liderlik ediyorum. Burada ürün tasarımı, ürünlerin test sistemlerinin kurulması, kalite sistemleri, bütün üretim aşamalarını ekibim yürütüyor. 2012 yılında Hazine ve Maliye Bakanlığı 69 numaralı tebliğ yayınladığında zaten 1985'ten bu yana başarıyla yürüttüğümüz yazar kasa işimize POS işini de ekleyerek ürünlerimizi yazar kasa POS'a dönüştürme fırsatı yakaladık. Yazar kasa POS dünyada ilk defa ülkemizde uygulanan, daha sonra da birçok ülke tarafından örnek alınan bir yapı. Temel olarak yapılan her bir ödemenin bir mali belgeye dönüşmesini sağladığından geçtiğimiz yıllar içerisinde katma değer vergisinin toplanması aşamasında Hazine ve Maliye Bakanlığımıza çok önemli katkıları oldu. Şimdi bu süreç içerisinde biz de ekip olarak özellikle ürün tasarımı, bankacılık uygulamalarının geliştirilmesi, TSM omurgamızın oluşturulması aşamalarını çok çalışarak ekip ruhuyla, özveriyle aştık. Geçtiğimiz süreçte tasarladığımız ve ürettiğimiz Beko 220 TR, Beko 300 TR cihazlarıyla şu anda 900 binin üzerinde iş yerine hizmet veriyoruz. Bu süreç sonrasında sistemlerimizi daha katma değerli uygulamalara uygun hale getirmek, daha iyi hizmet verebilmek için işletim sistemi tarafında Android işletim sistemine geçirdik ürünlerimizi. Beko 400 TR bu ilk ürünümüzdü. Ardından akaryakıt istasyonları için tasarladığımız Beko 1000 TR ile özellikle bu tür yapılarla ilgili önemli bir deneyim kazandık. Bu deneyimlerimizi Beko X30 TR'ye aktarıyoruz şu anda. Bu kapsamda Beko X30 TR ile yazılım ve test sistemleri, kullanıcı deneyimi, entegrasyon kabiliyetleri ve veriye dayalı katma değerli hizmetlerin platformumuzda oluşturulabilmesi için çok önemli bir aşamaya geldiğimizi düşünüyorum. Bu ürünle birlikte özellikle şu ana kadar müşterilerimize sunmayı hep hedeflediğimiz birçok özelliği devreye alabileceğimiz, kullanıcı deneyimi tarafında müşterilerimize mükemmel bir deneyim sağlayabileceğimiz, uçtan uca güvenli, bankalar için ve Gelir İdaresi Başkanlığı için çok önemli bir ürünü devreye alıyoruz. Bunun da heyecanını yaşıyoruz şu anda. Ekip olarak yeni bir maceraya başlıyoruz diyebilirim.